Enerji Bakanı konuyla ilgili bilgi veriyor. Başlangıç kısmını izledim ama basın toplantısı nedeniyle oradan ayrıldım. Fakat Sayın Bakan'ın konuşmasına bakılırsa sanki bu işte idarenin hiçbir kabahati yokmuş gibi bir edayla bir konuşma yapıyor. Bunu kabul etmek mümkün değildir. 2019 Sayıştay raporu ortadadır. Sayıştay bu konuda ikaz etmiştir idareyi. Fakat buna ilişkin herhangi bir tedbir alınıp alınmadığı hususunda 2020 yılı raporunda yer verilmemiştir. Yer verdirtilmemiştir. Çünkü normal format gereği aslında bir sonraki yıl raporunda bu konu yapıldıysa yapılmıştır. Yani tedbirler, alınması gereken tedbirler veya ikazlar yerine getirildiyse getirilmiştir, getirilmediyse yapılmadığını ifade edilmesi gerekiyordu. Bu da kurumların üzerindeki baskının ne boyutlara geldiğini gösteriyor. Tamamen oradan çıkartılmış. Dolayısıyla burada idarenin büyük bir ihmalin olduğu hususu yadsınamaz bir gerçek olarak karşımıza durmaktadır. Değerli arkadaşlar, 2023 yılı bütçesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. bütçesi oluyor. AK Parti hükümetlerinde 21. bütçesi. Çok partili siyasi hayatımıza geçtikten sonra hiçbir partiye milletimiz bu kadar büyük yetki vermedi. Ancak geldiğimiz bu noktada AK Parti'nin uyguladığı yanlış politikalar nedeniyle milletimizin çok bunaldığını hepimiz biliyoruz. Yoksulluğun çok derinleştiğini, hiçbir dönemde yoksulluğun bu kadar artmamıştı Türkiye'de. Gelir dağılımı bu kadar bozulmamıştı ve dünyanın en yüksek enflasyonunu yaşayan ülkelerden birisi haline maalesef Türkiye gelmiştir. Böyle bir ortamda milletin umudu tükenmiştir. Böyle bir ortamda 2023 yılı bütçesini mecliste görüşeceğiz. Şimdi tabii 2023'e geçmeden önce 2022 yılında hükümet ne demişti, neler oldu onu çok kısa bir hatırlatmakta fayda var. Geçen yıl biliyorsunuz orta vadeli programlar genellikle Eylül ayında açıklanıyor. Geçen yıl Eylül ayında 2022 için hedefler konulmuştu. Bütün detaylarına girmeyeceğim ancak çok çarpıcı olanlar da enflasyon hedefi 2022 için hükümetin enflasyon hedefi %9,8'di. %9,8, yani %10'un altında tek basamaklı bir enflasyon hedefi vardı. Bugün Eylül ayı itibariyle geldiğimiz noktada ne kadar inanmasak bile TÜİK'in makyajlı rakamına göre bile tüketici enflasyonu %83,5 olmuştur arkadaşlar. %9,8'lik bir hedefe karşılık geldiğimiz nokta 83,5'tur. Tabi bu ENAG'a göre %180'in üzerinde, efendim üretici fiyatlarıyla %140'ın üzerinde, artık o noktalara girmeyeceğim. Bunları çok konuştuk ama 83,5'u doğru bile kabul etmiş olsak yani öngörülenin 9-10 katında bir enflasyona Türkiye koşuyor. Cari denge orijinal programda 2022 yılı için 18,6 milyar dolar cari açık verileceği ifade edilmişti. Hatta sonra birkaç ay sonra Sayın Erdoğan ve Sayın Nebati hızını alamadı. Bu cari açık değil, Türkiye cari fazla verecek diye açıklama yapmaya başladılar. İşte Türkiye modeli şeklinde bir model takdim ettiler. Ekonomi modeli diye takdim ettiler ve Türkiye'nin cari fazla vereceğini ifade ettiler. Ancak geldiğimiz noktada Ağustos sonu itibariyle bırakın cari fazla vermeyi, Türkiye'nin cari açığı 39,7 milyar dolara ulaşmıştır. Yıl sonu için de en son getirdikleri dokümanda yeni orta vadeli programda da cari açığın 47,3 milyar dolar olacağını hükümet kendisi ifade etmektedir. Ancak ilk 8 aylık gerçekleşmelere baktığımızda 47 milyar dolarlık cari açığın da gerçekleşmeyeceğini, bunun çok daha üzerine bir cari açığın oluşacağını da görmek için çok uzman olmaya dahi gerek yok. Hükümet orijinal programda 2022 yılı için 9 lira 27 kuruşluk bir kur tahmini yaptı ve hesaplarını buna göre yapmıştı. Bugün geldiğimiz noktada kur 18 lira 60 kuruş. Bunu milletimizin takdirine bırakıyorum buradaki başarıyı. Bütçe açısından baktığımızda şimdi önce Ocak-Ağustos döneminde Hazine ve Maliye Bakanı'nın açıklamalarına göre Türkiye bütçesi 33 milyar lira fazla verdiğini ifade edildi. Gayet güzel, yani bütçemiz fazla bile veriyor diyor. Herkes sevindi. Fakat Eylül ayı rakamı geldi. Eylül ayında sadece tek ayda 78,6 milyar TL bütçemiz açık verdi. Yine en son bize takdim ettikleri orta vadeli programda da yıl sonunda, bakın Ocak-Ağustos'ta 33 milyar lira fazla olan bütçenin yıl sonu itibariyle açığının 461,2 milyar TL'ye ulaşacağını yine bize hükümet söylüyor. Şimdi bu rakamlara nasıl güvenirsiniz? Bu nasıl bir ülke? Böyle bir şey olabilir mi? 8 ayda fazla veriyorsunuz, sonraki 5 ayda 490 milyar lira civarında açık vereceğinizi söylüyorsunuz ve yıl sonunda 461 milyar lira açıkla kapatacağız diyorsunuz. Yani ya bu rakamlarda bir yanlışlık var, ya şeffaf bir şekilde bizimle bu rakamlar hakikaten paylaşılmıyor veya hükümet tam gaz seçim öncesi bir seçim ekonomisi uygulayacak. Yani bunun ikisinin dışında başka bir alternatifin olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii burada biraz detaylara bakacak olursak 2022 bütçesi gelişmeleri açısından biliyorsunuz geçen yılın sonuna doğru Eylül ayından itibaren yanlış para politikası Türkiye'yi bir uçuruma doğru getirdi. Yani zaten her şey kötüydü ama bambaşka bir dünya yarattı. İşte bir kurun bir anda 7-8 liralardan 18 lira kadar çıkması sonucunda kur korumalı mevduat diye geçmişte Türkiye'nin 50 yıl önce uyguladığı ve Türkiye'yi büyük bir batağa sürükleyen enstrümanı tekrar Türkiye'ye takdim ettiler. 50 yıl önceki enstrümanı. Ve bugün kur korumalı mevduat çerçevesinde çok detayına girmeyeceğim. Zaten bu yazılıyor, çiziliyor. Eylül sonu itibariyle 85 milyar liralık bir harcama var değerli arkadaşlar. 85 milyar lira sadece hazine üzerinden yapılan harcama. Şimdi dün Plan Bütçe Komisyonu'nda bir torba kanun görüşülüyordu. Kur korumalı mevduat orada gündeme geldi. Çünkü kur korumalı mevduatı 2023 sonuna kadar hükümet uzatmayı amaçlıyor. Peki bunun maliyeti nedir denildiğinde hazineye olan maliyeti o rakam söylendi. Bu rakamı bütçe rakamlarından görüyoruz. Ama bir de Merkez Bankası kısmı var. Ona ilişkin rakam yok. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Merkez Bankası'ndan bir genel müdür İstanbul'dan uçağa atladı, geldi ve Plan Bütçe Komisyonu'nda söylediği hiçbir şey yok. Rakam yine vermedi. Bu meclise karşı yapılmış. Sadece İYİ Parti'ye veya muhalefete karşı değil, iktidar partilerine karşı da yapılmış bir saygısızlıktır. Türk milletine yapılmış bir saygısızlıktır. Bir tane bürokrat geliyor ve orada bilgi vermeden çekiyor gidiyor. Bu millet bilmiyor. Bu kur korumalı mevduatın, yani bu AK Parti'nin yaptığı hataların bize maliyetinin ne olduğu milletten gizleniyor. Fakat tabii ne kadar gizleseler de bunun hesabını yapmak da belli ölçüde mümkün. Bizim hesaplamalarımıza göre Bugün itibariyle kur korumalı mevduatın Türkiye devleti de maliyeti 200 milyar lirayı aşmıştır değerli arkadaşlar. Ve bunun da dönem sonunda, yani yıl sonunda 300 milyar lirayı aşacağını bekliyoruz, tahmin ediyoruz. Diğer taraftan 300 milyar, bu ne? Bu bir faiz ödemesidir esas itibariyle. Adı üzerinde zaten mevduat, mevduata faiz veriliyor. Bir kısmını banka veriyor, bir kısmını da hazine veya Merkez Bankası veriyor. Şimdi 300 milyar buradan. Normal faiz ödemeleri 330 milyara çıkartıldı. Bu da artırıldı bütçede. 11 milyar da yine faiz benzeri devlet borçları, genel giderlere, bunların hepsini koyduğumuzda 2022 yılında hazinenin, daha doğrusu devletin faiz yükü 640 milyar TL'ye ulaşıyor. Bu muhteşem yüksek, çok kötü, korkunç bir rakam. Yani geçen yıl 181 milyar lira olan faiz ödemesinin bu yıl 640 milyar liraya çıktığını görüyoruz. Burada 459 milyar TL'lik bir artış var. Bu Türkiye'nin kötü yönetilmesinden kaynaklanan bir artıştır. Ama daha kötüsü önümüzdeki dönemde gerçekleşecek. Bu hükümetin çok iyi yaptığı bir şey var. Bu riskleri ve sıkıntıları, yükleri önümüzdeki döneme bırakıyor. Şimdi size birkaç bu konuyla ilgili detay vermek istiyorum. Önümüz aydaki, bunu Hazine ve Maliye Bakanlığı sayfasında kenarlarda bir yerde açıklıyor. Çok da herkes de çok uzman olmayanlar da bunun farkında değil. Bakın şimdi önümüzdeki aydan itibaren o hazinenin iç borç, faiz ve ana para ödemeleri var. Bunlar orada açıklanmış. Şöyle baktığımızda 30 milyar, 60 milyar, 30 milyar, 24 milyar, 46 milyar, 32 milyar, 8 milyar şeklinde gidiyor. Nereye kadar? Mayıs ayına kadar. Mayıs ayına kadar ortalamada aylık ana para ve faiz ödememiz 33 milyar TL. Tamam. Mayıs ayından sonra bir gaza basılıyor ve Mayıs ayında bakın rakamını veriyorum 94,5 milyar. Haziran ayında 55 milyar, Temmuz ayında 112 milyar, Ağustos ayında 114 milyar lira ödeme var. Dolayısıyla seçim sonrasına tamamen bütün yükü seçim sonrasına bırakan bir anlayışla bu işler yapılmaya çalışılıyor. Bundan daha vahimi de var. Bundan daha vahimi de var. Bu gelecek yılın Ağustos'una kadar olan ödeme projeksiyonu. Bundan daha vahimi de şu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bir şey oldu. Bu yılın Nisan ayından oluşmaya başladı ve hala artarak devam ediyor. İlk kez iç borç ana para ödemeleri faiz ödemelerinin altında kaldı. Yani faiz ödemeleri ana para ödemelerini geçti. Bunu düşünün, yani bir birey olarak düşünün. Öyle bir borç almışsınız ki borcun faizi ana parayı aşmış. Yani bu bir tefecinin eline düşmesi demektir. AK Parti hükümetleri hazineyi tefecinin eline düşürmüştür değerli arkadaşlar. Bakın Eylül sonu itibariyle baktığımızda ana para ödemesi ülkenin 1 trilyon 689 milyar lira. Yani önümüzdeki dönemde ödeyeceğimiz ana para, iç borç ana para ödemesi. Faiz ise 2,3 trilyon lira.
Bu rakam 2.3 trilyon lira dediğimiz faiz rakamı, çok geriye gitmiyorum. Geçen yılın Aralık ayında, yani bundan 9 ay önce neydi biliyor musunuz değerli arkadaşlar? 795 milyar liraydı. Bir anda faizlerimiz, ileri dönemde ödeyeceğimiz faizler 795 milyar liradan 2.3 trilyon liraya çıkıyor. Yani eski parayla söyleyecek olursak 2300 katrilyon liraya veya 2.3 kentrilyon liraya çıkıyor. Bu korkunç bir şey. Yani bu politikalarla Türkiye Cumhuriyeti hazinesi bunun altından kalkamaz arkadaşlar. Yani bunu hükümet de zaten çok net bir şekilde maalesef görüyor. Veya bir rasyoyla tekrar vereyim. Yani bu 9 aylık dönemde, yani işin vahametini anlamak açısından, şimdi bu 6-0 atıldıktan sonra rakamlar bazen birbirine karışabiliyor. 9 aylık dönemde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin topladığı vergi 84 milyon insanın toptan alınan vergi 1 trilyon 648 milyar lira. Ama bu 9 aylık dönemde, bakın ana parayı da katmıyorum, sadece faiz yükümüzdeki artış 1 trilyon 879 milyar lira. Yani topladığımız bütün vergileri hiç harcamasak, kamu harcamaları sıfır olsa, hepsini borcun faizi için yatırsak faizdeki artışı karşılamaya yetmiyor. Türkiye maalesef AK Parti hükümetleri döneminde böyle bir batağa sürüklenmiş durumdadır ve önümüzdeki dönemde bunu sıkıntıdan Türkiye ekonomisi çok fazla çekecektir. Hele hele bu hükümetin devam etmesi durumunda. Şimdi değerli arkadaşlar, 2022 yılının bunlar Eylül sonu itibariyle gerçekleşmelerdi. Yıllık bazda baktığımızda da tabii <laughs> bir şey daha oldu. Bakın 1924 yılından itibaren bütün bütçeleri çıkarttım. Hiç üşenmedim, çıkarttım. Şimdi buraya baktığımızda yılbaşında dediler ki geçen yılın 1 trilyon 751 milyar lira bütçe harcaması olacak. Şimdi getirdikleri orta vadeli programda bunu 3 trilyon 134 milyar liraya çıkartıyorlar. Sapma ne kadar? Yani yılın başıyla yılın sonu içerisindeki sapma %179. Harcamalar %179 öngördüklerinin üzerinden artacak. Yani 2053, 2071 diye naralar atan iktidar bir yıldaki sapması %179. Ya bir şey 1.8 trilyon deyip 3.1 trilyon liraya çıkabilir mi? Peki Türkiye'de hiç bu olmuş mu diye baktım. 100 yıldır bütçe yapan Türkiye'de İkinci Dünya Savaşı yaşanmış, krizler yaşanmış, petrol krizleri şu bu hiçbir yerde olmamış. Sadece 96 yılında olmuş. Orada pardon çok affedersiniz, o başka bir şey, ona birazdan geleceğim. Bu sadece 1943 yılında olmuş. 1943 yılında o zaman da sapma %183 olmuş. 1943 yılından sonra ilk kez Türkiye'nin bütçesi bu kadar sapmış. Sağ olsun AK Parti yaparsa AK Parti yapar diyorlar ya, AK Parti bize bunu da yaşattı. Şimdi bütçeye bakıyorsunuz, başlangıçta 2022'nin tamamı için söylüyorum. 278 milyar lira açık olacak demişler. Açıkta 461 milyar liraya çıkmış. Şimdi bütçe açığının borç, az önceki faiz yüklerini söyledim. Yani Türkiye'nin bu faiz yükünü azaltabilmesi için, bu işi kaldırabilmesi için bir program uygulaması lazım. Maalesef kamu maliyesi tarafında böyle bir program uygulanmıyor. Geçmişte hatırlarsanız AK Parti hükümetleri döneminde, AK Parti hükümetleri döneminden önce başlamıştı. 2000 yılından itibaren Türkiye bir ekonomik program uyguladı ve program çerçevesinde faiz dışı fazla diye bir kavram vardı. Yani faizleri ve bir defalık gelirleri dışarıya aldığınızda bütçenizde bir miktar fazla vereceksiniz ki borcunuzu sürdürülebilir yapacaksınız. Nitekim baktığımızda bunlar aslında AK Parti hükümetleri döneminde de ilk 10 yılda başarıyla uygulandığını gördük ve Türkiye'nin faiz yükünü belli ölçüde aşağı çekmişti. Ama şimdi baktığımızda faiz dışı, bırakın fazla vermeyi, faiz dışı çok yüksek bir açık veriyor. Onun birazdan detaylarını vereceğim. Şimdi gelelim 2023 hedeflerine. Şimdi 2023 hedefleri kavramıyla Türkiye ilk kez 8. Kalkınma Planı'nda 2000 yılında tanıştı. Ama o günkü hükümet bunları çok fazla böyle piyasa yani topluma takdim edemedi. Onu başaramamıştı. Ama AK Parti hükümetleri ilk kez 2011 yılı seçimlerinden önce 2023 hedefleri diye hedefler ortaya koydu. Güzel, Türkiye açısından bir vizyon ortaya konmasını takdirle karşıladık elbette. Neydi o zaman hedeflerimiz? İşte milli gelirin 2 trilyon olarak söylüyorum ama tam rakamı 2 trilyon 64 milyar lira olmasıydı. Bugün şimdi şapka düştü, kel göründü artık. 2023 için önümüze yine tahminleri koydular. Bugün ne diyorlar? 2 trilyon 64 milyar liralık hedefe, milli gelir hedefine karşılık bugün milli gelirin 867 milyar lira olacağını söylüyor. Sadece 867 milyar lira. Yani yaklaşık 1.2 trilyon lira bir sapma var. Oransal olarak da söylediğimizde hedefin %64 sapma var. Yani %36'sı ancak gerçekleşecek söyledikleri hedefin. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Yine kişi başı gelir açısından baktığımızda 25 bin dolar kişi başı gelir olacak Türkiye'nin demişlerdi. Bugün getirdikleri 2023 tahminlerinde, hedeflerinde bunun 10 bin dolara düşürüldüğünü görüyoruz. Onun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği de daha henüz belli değil. Yani Türkiye 2023'te bir kur şoku yerse bu çok daha bunun altlarına doğru gidecektir. Buradaki sapma da %65. Ne dediler başka? Türkiye dünya sıralamasında ilk 10 ekonomi arasında yer alacak demişlerdi. Bugün getirdikleri 2023 hedeflerine baktığımızda Türkiye bırakın 10 ekonomiyi, devraldıkları 21. ekonominin dahi altına gerileyerek 22. sıraya gerileyecektir 2023 yılında. İhracat 500 milyar dolar olacak demişlerdi. Her gün dikkat ederseniz Ticaret Bakanı bir yandan, Cumhurbaşkanı bir yandan ihracat rakamları nasıl coştuğunu söylüyor. Ya kardeşim 2023 hedef orta 500 milyar. Bugün getirdikleri rakam ne? 265 milyar dolar. Yani ihracatta bir artış var filan ama ithalat tarafına hiç bakmayan, yani bir şeyi ithal ediyorsun, ondan sonra işte üzerine 3-5 kuruş katma değer koyuyorsun, ihraç ediyorsun. Buna rağmen bile hedefin %47'si, %47 hedefte bir sapma var. İşsizlik oranı 2023'te 4,6 olacak demişler. Bugün önümüze getirdikleri dokümanda %10,4. Kuru söylemeye bile gerek yok. Kur tahmini 2023 için bunlar zımni olarak rakamlardan çıkıyor. Yaklaşık 2,5 liraydı.
Yani 2023 kur tahmini bu hedefler konulduğunda 2,5 lira olacağı söyleniyordu. Konulduğundaki rakam değil. 2023 rakamı bugünkü getirdikleri orta vadeli programda 2023 yılında kurun 21,5 lira olacağını söylüyorlar. Öngörülenin neredeyse 10 katı kadar bir noktaya kur gitmiş, dolar kuru gitmiş durumda. Türkiye'nin hayalleri yıkıldı. Millet umudumuzu kaybetti. Hala ama hamasetin 2053-2071 hamasetini yapmaktan da geri durmayan bir iktidarı bugün görüyoruz. Şimdi biraz daha bütçenin detaylarına bakacak olursak, 2023 yılında peki yani neye bakıyoruz? Önce bir defa bütçe harcama, bütçe büyüklüğünü bütçe harcamaları gösterir. Geçen yıla göre, geçen yılın bütçesine göre ne kadar artış olmuş? Önce rakamını söyleyelim. 2023 yılında bütçe harcamalarının 4 trilyon 469,6 milyar, yani 4 trilyon 470 milyar lira olması öngörülüyor. Bu geçen yıla göre, geçen yılın orijinal bütçesine göre %155'lik bir artıştır. Yani enflasyon işte %80 falan denildiği bir ortamda bütçe harcamanızı %155 artırıyorsunuz geçen yıla göre. Dolayısıyla enflasyon tartışmaları aslında yani %80'lik enflasyon rakamlarında ne kadar yanıltıcı olduğu, gerçek dışı olduğunu sadece buradan görmek mümkün. Yani devletin harcamaları %155 artacak ama vatandaşın harcamalarını karşılamak için onların gelirlerini %80 üzerinden artıracaksınız. Böyle bir şey olmaz. Peki bu %155 ne zaman olmuş Türkiye'de diye baktığımızda değerli arkadaşlar yine 100 yıl 1924 yılından itibaren bütün bütçeleri incelediğimizde bu da bir defa olmuş sadece. O da 1996 yılında olmuş. O zaman da yine buna benzer bir durum vardı. %163,8 artmış bütçe. Yani bütçe harcamaları 96 yılı bütçesi 95 yılı bütçesine göre %163,8. İlk o zaman olmuş bu kadar yüksek artış. Şu anda da %155 ile ikinci. Yani 100 yılda iki defa gerçekleşecek bir kötülüğü bu millete AK Parti hükümetleri yapmış. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi tabii harcamalar yaklaşık 4,5 trilyon liralık bir harcama yapılacak. Bu harcamaların bir miktarının karşılanması lazım. Bir miktar açık verilecek elbette ama karşılanması nasıl karşılanacak? Yine tabii bunlar vergilerle finanse edilecek. Şimdi bakıyorsunuz vergilerin altında zaten millet inim inim inliyor. Vergi dilimleri konusu gündemimizde. Yani işte %80-90 bir enflasyon var. Ona göre ücret artışları, maaş artışları yapılıyor ama vergi dilimleri %33 civarında artırılmış. Şimdi dolayısıyla daha fazla vergi alarak hem çalışana daha fazla vergi alınacak, esnafından, sanayicisinden daha fazla vergi alınacak. Şimdi bir tane eczaneniz var. Diyelim ki bir tane ilaç var. İlacın girişi, ilaç işte bir yıl önce girmiş, 10 liradan girmiş. Şu anda ilaç enflasyon nedeniyle 20 lira olmuş Aradaki 10 lira farkı karmış gibi devlet vergi alacak. Halbuki ilaç sayısında bir miktarında bir artış yok. Böyle ciddi bir enflasyon vergilemesiyle bu milleti inleterek bu paralar toplanacak ve bu harcamalar yapılacak. Harcamaların birazdan nereye yapılacağını ayrıca söyleyeceğiz. Yani sadece bak ÖTV ve KDV'den 2023 yılında 1 trilyon 644 milyar liralık bir tahsilat yapmayı öngörüyor. Peki bu paraları nereye harcayacak? Bu yaklaşık 4,5 trilyon lira parayı. Hani bakıyorsun yani çok, çok ciddi bir yatırım var mı diye bakıyoruz. Yatırımın tamamı 315 milyar lira. Yani 4,5 trilyon lira sadece 315 milyar lirası yatırıma gidiyor. Faize giden kur korumalı mevduat bunun içerisinde yok. Kur koruma için herhangi bir bütçe ödeneği öngörülmemiştir. Bu da şeffaflık açısından ve bütçenin samimiyeti açısından son derece kötüdür. Bütçede kur korumalı mevduat halbuki 2023'e kadar devam etmesi için kanun çıkartıyorsunuz ama 2023 yılı bütçesine kur korumalı mevduatla ilgili herhangi bir ödenek konulmuyor. Bu olmaması durumunda dahi faiz giderleri 566 milyar lira 2023'te, yani 315 milyar lira sermaye gideri yatırım yapacak. Faiz, fakat faiz için ödeyeceği 566 milyar lira. Bunun hesabını artık siz yapın. Şimdi tabii kur koruma mevduatın devam edeceğini öngördüğümüzde bu yıl 300 trilyon lira olan maliyetin gelecek yıl bunun biraz daha üzerine çıkmasını öngörürsek ben 2023'te tahminen söylemek istiyorum. Yani faiz giderlerinin bu 565 milyar lirada kalmayacağı 1 trilyon lira yaklaşacağını da kestirmek çok zor değil. Şimdi bakıyorsunuz peki çiftçiye ne veriyor bu bütçe? Çiftçi için konulan toplam para 54 milyar lira sadece arkadaşlar. Yani faiz için 565 milyar lira koyuyor. Daha da ekstrası gelecek ama milyonlarca çiftçi için destekleme ödemelerin toplamı için sadece 54 milyar lira koyuyor. Şimdi şeyi kimden yana yaptığını, tercihini, bütçe çünkü bütçe dediğimiz şey bir tercihler manzumesidir. Kimden yana yaptığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bakın bir mukayese olsun diye söylüyorum. Kamu özel işbirliği projelerine ödenecek para 2023 yılında 102 milyar lira. Yine yani 5 tane müteahhite 102 milyar lira vereceğim diyor ki bunun üzerine çıkacak bu. Çünkü 2022'de de öyle oldu. Öngördüğünün üzerine çıktı. Ama milyonlarca çiftçiye 54 milyar lira vereceğim diyen bir bütçe var bizim karşımızda. Tabii bir de şu soruyu sormak durumundayız. 102 milyar lira doğru olsa bile bunu aşacak büyük ihtimal. Bütçeye para koyuyorsunuz kamu özel işbirliği projeler için, yandaş müteahhitlere para konuluyor. Hani bütçeden 5 kuruş çıkmayacaktı bu projeler yapılırken? Hep böyle takdim ettiler bize. Bunu devlet bütçesinden yapmıyoruz, 5 kuruş vermeyeceğiz, siz bilmezsiniz bundan, siz ne anlarsınız bu işten diye bas bas bağırıyordu Sayın Erdoğan. Bu 102 milyar lirayı nasıl izah ediyor kendisine de buradan sormak istiyorum. Şimdi diğer bir bütçede sıkıntılı alan değerli arkadaşlar bu görev zararı meselesidir. Şimdi Türkiye Aslında 2000 yılların başında aldığı tedbirlerle KİT'ler Türkiye'de finansman açısından bir sorun olmaktan çıkmıştı. Yani KİT'ler belli ölçüde terbiye edilmişti, disiplin edilmişti. Ama geldiğimiz noktada kötü politikaların, yanlış politikalar neticesinde KİT'ler ve kamu bankaları büyük bir kara delik haline gelmiştir. Bakın sadece kamu bankalarına ve KİT'lere yapılacak 2023 yılındaki görev zararı ödemesi 223 milyar 223.4 milyar lira olacaktır. 223 milyar lira. Yani bunun mesela bunun için geçen yıl bütçeye konulan para, geçen yılın biraz daha normal olduğunu düşünsek 23 milyar liraydı. 23 milyar liradan 223 milyar liraya çıktığını görüyoruz. KİT'lere ve kamu bankalarına yapılacak görev zararı. Bunların tamamı yanlış politikalardı. Kamu bankalarını siz para politikasının bir aracı olarak kullanırsanız, KİT'lere zamanında yapması gereken işleri yaptırmayıp elini kolunu bağlarsanız hazineden, yani milletin vergilerinden buraları finanse etmek durumunda kalırsınız. Çok bu riske dikkati çekmek istiyorum. Büyük bir kara delik haline gelmiştir. Şimdi daha hem özeti haline gelecek şekilde biraz daha işi toparlarsak, şimdi Türkiye hep şunu söyledik. Ben bu basın toplantılarında, meclis konuşmalarımda hep şunu söyledim. AK Parti hükümetleri döneminde 20 yıldır hakikaten Türkiye ekonomisi kötü mü yönetiliyor? Elbette değil. Türkiye ekonomisi çok iyi yönetildiği dönemler oldu. Çünkü kendisinden önce bir program devralmıştı. O programı kararlılıkla belli bir döneme kadar uyguladı. Şimdi bu program tanımlı denge diye bir rakam vardır. Baktığınız zaman şeylerde, dokümanlarda program tanımlı denge de IMF diyemedikleri için bir samimiyetsizlikle iktidarın program dediği ne bu program ne bu program IMF programıdır. Yani bütün dokümanlara program tanımlı denge diye yazar ama bu IMF tanımlı denge demektir. IMF diye açıkça söylemiyor hükümet malum. 2000-2007 döneminde toplam kamu için söylüyorum. Program tanımlı denge veya IMF tanımlı denge çerçevesinde Türkiye ekonomisi o 2000-2007 döneminde %3,9 fazla vermiş. Yani faiz gelirlerini ve bir defalık faiz giderlerini ve bir defalık gelirleri dışarıya aldığında Türkiye ekonomisi fazla vermiş ve bu Türkiye'nin kamu borcunu aşağı doğru çekmiş, Türkiye istikrar kazandırmış, Türkiye'nin büyümesini artırmış, Türkiye israftan, şatafattan, saltanattan kaçınmış o dönemde. Şimdi 2008-2015 dönemi ayrı bir dönem. Bu dönemde 3,9'luk faiz dışı fazla %0,7'lere kadar düşmüş. Yani azaltılmış. Tamam, bunun azaltılması da belli bir ölçüde makul karşılanabilir. Ama 2006 sonrasında bırakın fazlayı, yani program tanımlı bazda Türkiye 2016-2022 dönemde %2,5'luk açık vermiştir. Yani dolayısıyla bugünkü yaptığımız aslında sıkıntıların temelinde bir de bu vardır. Kamu maliyesi tamamen bitmiştir. Yani gevşetilmiş, ne olduğu belli olmayan, bütçenin çarçur olduğu bir kamu maliyesini görüyoruz. 2022 yılını tek başına alırsak bu çok vahimdir. Türkiye ilk kez bu kadar IMF tanımlı açık anlamında bu kadar yüksek bir açıkla karşılaşıyor. Milli gelire oranı 5,3'tür. Rakamsal olarak da 712 milyar lira toplam kamunun açık vereceğini görüyoruz. Burada da az önce ifade ettiğim gibi KİT'lerin önemli bir yer işgal ettiğini görüyoruz. Şimdi bunların sonucunda baktığımızda az önce ifade ettim, bir yandan cari açık.
Bir yandan da bütçe açığı, kamu açığı. Buna arkadaşlar literatürde ikiz açık derler. İkiz açığı hiçbir ekonomi kaldıramaz. Türkiye ekonomisi nitekim kaldıramıyor. Bugünkü yaşadığımız sıkıntıların temelinde bu vardır. Yani tekrar toparlayacak olursak kamu açığı anlamında %5,3'lük bir açık vardır. Milli geliri oran olarak. Cari açık anlamında %5,9'luk bir açık vardır. Bu iki açığı Türkiye'nin kaldırması mümkün değildir. O yüzden Türkiye ekonomisi patlamıştır. Daha da patlamaya eğer hükümet bu tutumunu devam ettirirse devam edecektir. Tabii bu sıkıntıların temelinde, yani bütün bu yanlışların oluşmasında kurumların tahrip edilmesi vardır. AK Parti'nin uyguladığı yanlış politikalar vardır. Denetimin olmaması vardır. Sayıştay'ın eli kolu bağlanmıştır. Teftiş kurulları lağvedilmiştir neredeyse. İç denetim kaldırılmıştır. Hukuk sistemindeki zayıflıklar bu sıkıntılara neden olmaktadır. Ehliyetsiz ve liyakatsiz kadrolar bu sıkıntıların temel nedenidir. Bir de tabii bir kuru inat ve kara cehaleti var hükümetin. Onu da hiç bırakmadığı için bu sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Dünyada elbette bir kısım sıkıntılar vardır dünya ekonomisinde ama bizim yaşadığımız sıkıntılar ondan tamamen bağımsız bir şekilde kendi yaşadığımız sıkıntılardır. Bunu hiçbir şekilde dünyada yaşayan sıkıntılara bağlamak yanlış olacaktır. Bu bağlanırsa sadece milleti kandırmış olursunuz ama gerçeği söylememiş olursunuz diyorum ve ben değerlendirmeyi bu çerçevede bitiriyorum. Sorunuz varsa soru alabilirim. Buyurun.
Partimizin ABD'ye bir ziyareti oldu.
Evet.
Hala da devam ediyor. Bu ziyarette ABD Dışişleri Bakanlığı ile bir görüşme gerçekleştiği duyuruldu. Şeffaf olduğu da belirtildi. Görüşmenin içeriğini öğrenebilir miyiz? Masada neler vardı, neler konuşuldu?
Onunla ilgili olarak şimdi önce Ahmet Erozan Bey başında bir ekip Amerika'ya ziyarete gitti. Ahmet Erozan biliyorsunuz 40 yılını Dışişleri Bakanlığı'nda geçirmiş çok kıymetli bir büyükelçidir. Türkiye'nin önemli sorumluluklarını üstlenmiş bir büyükelçisidir. Dolayısıyla aslında temel gidiş amacı Türk Festivali'ne katılımdır. Tabii orada başka bir takım ziyaretler de olmuştur. Buna ilişkin bu çok şeffaf bir şekilde her şey ilan edilerek yapılmış bir şeydir. Bunun altında yani eğer Türkiye'de bir seyahat kısıtlaması yoksa yani bunun bir soru olarak gündeme gelmesini çok doğru bulmuyorum bu anlamda. Basın toplantısında zaten kendisi orada yaptığı temastan açıklamıştır. Evet. Peki. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.
Efendim bir şey vardı.
Pardon.
Ben biraz geç geldim ama Merkez Bankası Başkanı'nın bu KKM ile ilgili olarak sorulan sorulara cevap vermemesi biraz konuşuldu.
Hı hı.
Ona değindiniz mi acaba?
Evet, ona değindim. Şu, yani başkan da değil zaten. Oradan bir yetkili geliyor. Genel müdür seviyesindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani bütün komisyon onu bekliyor. İstanbul'dan kalkıyor, geliyor ve geliyor hiçbir rakam söylemiyor. Yani niye söylemiyorsun kardeşim? Nasıl bir yetkin var ya? Burası seçim, parlamento burası ya. Bütçe hakkı parlamentonundur.
Yani milletvekilleri onu bekliyor, o madde geciktiriliyor, bilgi gelecek diyor. Şimdi düşün, karar alacaksınız siz, bir kanunu oylayacaksınız. Bu bizden önce bir defa iktidar grubu milletvekilleri, Cumhur İttifakı, sadece iktidar grubu yalnız başına çıkartamıyor biliyorsunuz MHP'nin tutumu olmasa. MHP ve AK Parti'ye yapılmış hakarettir bu. Yani bekliyorsunuz, siz bu konuda karar vereceksiniz, el kaldıracaksınız, ne el kaldırdığınızı bilmiyorsunuz. Bu millete maliyeti ne olacak bunu bilmiyorsunuz. Ve bunu bir bürokrat gelip ben bunu söyleyemem diyebiliyor. Yani bunun hiçbir şekilde kabul edilebilir bir yanı yoktur. Bütçe konusunda zaten bütçe her konuda verilmeli de parlamentoya bilgi, ama bütçe ve kaynak konusunda, plan bütçe konusunda bilgi vermeyeceksiniz de nereye bilgi vereceksiniz? Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Tabi bu hükümetin tutumundan kaynaklanıyor. Rakamlar milletten gizleniyor, kaçırılıyor. Çünkü kur korumalı mevduat meselesi bu hükümetin yanlış politikaları sonucu çıkmış, kucağımızda bulduğumuz bir şeydir. Az önce ifade ettiğim gibi şu ana kadar maliyeti her ne kadar onlar kaçırsa da biz bunun hesabını kabaca yapabiliyoruz. Şu ana kadar maliyet hazinenin açıkladığı 85 milyar lira değil 200 milyar liraya geçmiştir. Vergi indirimleri de vardır çünkü. Yıl sonu maliyeti 300 milyar liraya aşacaktır. Şimdi gelecek yılın hesabını da ayrıca yapacağız.
Faiz yüküne de değindiniz galiba.
Evet, değindim. Peki. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.
Tekrar hayırlı olsun. Sağ olun.